Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok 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 uzun zamandır beklediğim, geri sayım bile yaptım, Temu kargomu açıyoruz. Arkadaşlar şöyle ben e, bir altı yedi tane şeyimle sipariş etmiştim. Onların sadece iki tanesi gelmiş arkadaşlar. Hadi geç bakalım. Sadece iki tanesi gelmiş. Diğerlerinin sonra geleceğini düşünüyorum. Ve bugün de şöyle bir olay oldu. Bu öğlene doğru geldi. Oğlum evrimleşme. Hayır sakın. Küçük bir şey. Evet arkadaşlar. Olay bu. Sabah ben uyandım. Ben hafta sonu sanıyorum ki okul var. Voleybola geldim bu arada. Ki okul var. Ben hafta sonu sanıyorum. Rüyam bölünmesin diye babama dur dur dur. Bir rüya görüyorum. Bir ağzımda babama konuşuyorum. Sonra kalktım. Rüyamda ne gördüm tahmin edin. Rüyamda Temu kargom gelmişti ve ben de açılımını yapıyordum. Böyle bir şey olamaz ve geldi gerçekten. Şimdi açalım. Dediğim gibi arkadaşlar iki tane ürünüm var. Ee, iki tanesi farklı. Ee, e, diğerleri de standim için. Şimdi arkadaşlar bir tane şeyden aldım. Hani şu sıktığımız şeyden var ya. Çok mutluyum. Ondan aldım bir tane. Böyle bir şey olamaz çünkü. Arkadaşlar bu arada müthiş bir kokusu var. Bayıldım. Yo, bunu kokmuyormuş. Ay, dokunuşu çok. Ay çok yapışıyor. Elinize bir şey bırakıyormuş gibi oluyor böyle. Sonra arkadaşlar bunu şey yapıyorlar. İğneyle şişiriyorlar. Yapıyorlar. Onu da başka bir videomda. Evet, şimdi arkadaşlar çok güzel. Hani telefon, bilgisayar vesaire arabaların ekranlarının arkasına takılan bu şeylerden aldım. O gelmiş. Onu stitchlisini tercih ettim. Ee, stitchli çok iyi. Arkadaşlar ben seçmedim. Karışık geldi. Bakalım ne gelecek. Hani ne olur güzel bir şey. Pakette geliyor. Burada. Burada arkadaşlar çeşitleri var. Herhalde yokmuş. Ve bir kağıt var. Evet şimdi asıl paketimizi açalım. Çok heyecanlı. Bunun şeyinde yapışkan var. Onu telefonun arkasına takıyorsunuz. Ben size taktıktan sonra aynada gösteririm ama başka bir videomda. Abo. Ama ben böyle düşünmemiştim. Ay. Arkadaşlar ben arkadaşlarıma inanmıyordum. Temu kazık çok kötü geldi bilmem ne diye. Çıkana bakar mısınız? Şimdi ben saf gibi